Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Eren. Bugün dedemizin yanındayız. 13.000 liralık bir bakiyemiz var. Şöyle 3.000 liralık da bir hızlıca bir alım yapalım. Hadi oğlum. Erken bir müdahale boş. Lan 20x'i al şu 20x'i. 20'den sonra da 3 atma var ya, bir 10 at ya. Hadi oğlum. Hadi ama ne olur. Sarı. Sarı mavi hadi. Geldi sarı da. Lan kırmızı ya da mavi geldi mi? Çok güzel, ikisi de geldi. Bir X daha çak. Yapma be, bir X daha çakacaktın oraya. 8 spinimiz kaldı. Zor bir ekran ama belki gelmedi. Hadi. 6x'imiz geldi. Ne devam eder etmedi. Hadi oğlum son 2 spin. Son 2 spin 15x. Toparla en azından. Toparla en azından. Lan toparla en azından ya. Hadi şu 8'i al ya. Lan kum saati tek. Yapıştır bir X. Yapıştır bir X bunun üstüne. Güzel bir X. Ya 2 değil ya. Bir tane daha geldi mi? Lan bir tane daha gelsin ama. 6x 12 spin. Hadi. Aldın onu da. Çok güzel. Yeşil. 6x aldık buradan da. 12x'imiz oldu. 11 spinimiz var. Güzel. 9x daha aldık. Ama artık yani line da lazım bize. Güzel hit. Devam. Lan taç geldi mi lan bir şekilde? Haydi şöyle bir müdahale artık sana. Kendine gel, toparlan. Hadi. Lan taç tek. Ne olur taç tek. Ne olur taç tek. Taç tek be. Ya of. Şu onları al artık ya. 102 iner mi? İnmedi. İndirse de şaşarım zaten. Son 3. Hala güzel bir line için geç değil.
Hadi. Sonda. Güzel. Tamam bir şey daha. Mor 2, mor 2. Ah be, mor tekte kaldı. Olsun, bu da güzel hit. Şöyle güzel bir X. Hadi ya. 2 ile olacak işler değil bunlar. Mavi gelir mi? Geldi. Hadi bir X daha çatlat şuraya. Olmadı. Hadi. Tekte kalıp kalıp durma ya. Line ol. Hadi lan. Lan bir şeyler daha patlasın. Bir X daha çak lan. Ne olur be. Ya yapma ya. Olsun güzel hit. Şuraya bir 10x koysan da. Uzat. Uzattın. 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 Çok güzelsin. X de koy lan. Koy lan bir X de. Olsun. 5 spin daha uzattı. 10 spinimiz var. Çarpanımız az ama olsun. Mor. Çok güzel ekran. Çak bir X çak. Çak ya. Hadi. Devam etmez ama. Artık ne olur güzel bir tumble. 7 spinimiz var. Yaparsın. Şöyle bir müdahale. 2 tane gelsin. Gelmedi. Hadi güzel bir tumble. Hadi lan. Ya devam ettir oğlum ya. Devam ettir oğlum ya. Mavi tek. Tek lan mavi. Güzel X. X lazımdı. Sonda. Ama be öyle işte. Şöyle o zaman. Hadi oğlum. Başla bize X'le. Başla bize X'le. Ya of, başladık yine ya. Çarptı galiba yine bizi. Aynen öyle. Öyle duruyor. Sağ ol dede 500 lira için. Yani kârı bastığım gibi ye beni ya.
Hadi. Lan hadi lan. Spin kalmadı lan. Ya spin kalmadı ya. Sarı tek. Kırmızı geldi. Sarı da geldi mi? Hadi sarı da X'te. Lan sarı da X'te ya. Sonrasında hayvan gibi bir tumble elde edecektik. Son 2. Sonda bir şeyler patlar mı? Patlamaz. Patlarsa da ben şaşarım. Haydi. X hadi. X hadi. X hadi. Ya of oğlum of. Verme sakın amına koyayım X. Ver artık, ne olur ver. Lan ver lan X. Ya annen yok olsun ya. Ya al 4x'i götüne sok dede ya. 22 liraya mı atıyorsun? Başım ağrıdı artık ya bu dede yüzünden. Şöyle bir müdahale. Hadi. Buraya bari. Lan buraya bari lan. Mor geldi. Lan buraya bari lan. Büyük. Lan büyük lan bir tane. 10x lan. 10x 20x bir şey at ya. Güzel. Başka? Yapma. Güzel hit. 18x. 4 spin. Hadi lan. Zor. Aynen. Lan. Son. Ah be. Şöyle bir sağ deneyelim. Haydi oğlum. Haydi oğlum. Uf, kop şu üçlerden ikilerden.
Bak ya yine 2 geldi. Hadi. Şöyle bir müdahale. Haydi ama. Yeşil gelir mi? Güzel bir X çak buraya artık. Daha X çak artık X. Daha X'ler nerede? Uzat. Uzat lan. Uzat lan. La uzat la. La uzat ya. Uf, 3 spin. Kum saatleri geldi mi? Lan X de çaktın mı buna? Güzelsin. 8x'e buradan verdi. Güzel hit. Hiç beklenmedik anlarda beklenmedik şeyler yapıyor ya. Hadi son. Son da vermiyor ya. Niyeyse biz anlaşamıyoruz o konuda. Gel gel mi yaptım bilmiyorum ama şansımızı denemenin vakti geldi. X vur X vur X. Güzel 7x vurdu. Lan hadi ödeyeceksin mi ya? Sarı. Hadi X. Yine X, yine X. Olsun be. Haydi. Hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum yapma. Güzel sarı. Lan sarı da gelse de yüzükleri verse ya. Kum saatleri belki inebilir. Tek tek kaldı ya. Hadi 17x 8 spin oğlum ne olur. Hadi bir şeyler daha indir. Sarı. Hadi lan 2 yüzük, 2 yüzük, 2 yüzük. Çok güzel. Mavi indi. Güzelsin. Yeşil yapıştır oğlum. Lan yeşilleri yapıştır be. X'lere bak. 4 tane X attı ekrana ya. Çok güzel hit. Çok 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 güzel hit. Devam, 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 devam. Hadi yaptın bu sefer. Yaptın bu sefer.
Çok güzel. Bir şey daha. Çok güzel. Başka sarı. Olsun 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 olsun. Mükemmel. Sonunda be. Sonunda beklenen ödeme dedem ya. Aslan dede devam. Haydi son iki. Devam oğlum. Sonda ver bir şey daha. Lan be olsun. Beni izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar.